Canlarım selam. Hepiniz VIP Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. 90 günde AYT Fizik kampımızın geldik 36. gününe. Bugün iki tane soru çözüm videosu yayınlayacağım arkadaşlar. Elektriksel kuvvet, elektrik alan, elektriksel potansiyel enerji, elektriksel potansiyel ve yapılan işle ilgili tam 21 tane soru çözeceğiz. Ve bu kavramları güzel bir şekilde hatırlamış olacağız canlarım. Şimdi artık kamp kitabımızdan sayfa kaçta başlıyor testimiz? Hemen bakıyorum canlar. Sayfa kaç açacağız? Sayfa 146. Eğer 146'yı açtıysan, çayını suyunu, defterini kalemini, her şeyini ayarladıysan dersimize yüksek bir enerjiyle başlıyoruz efendim. Şimdi canlarım, birinci soru bize diyor ki eşit bölmelendirilmiş yalıtkan düzlem üzerindeki X ve Y noktalarına konulan Qx ve Qy yüklerinin Z noktasına konulan QZ yüküne uyguladıkları elektriksel kuvvetlerin bileşkesi F'tir. Buna göre Qx bölü Qy oranı kaçtır diyor. Şimdi burada bizim öncelikle şunu yapmamız gerekiyor. X yükü Z yükünü itse de çekse de bu doğrultuda bir kuvvet uygular. Y yükü Z yükünü itse de çekse de bu doğrultuda bir kuvvet uygular dememiz gerekiyor. Bak, birinci kural budur. Şimdi hemen F kuvvetine bakıyorum. Hangi iki doğrultu arasında kalıyor diye. Buraya doğru olan doğrultu ile buraya doğru olan doğrultu arasında kalıyor. He diyorum, demek ki Y'nin uyguladığı kuvvet bu tarafa doğru olmalı. X'in uyguladığı kuvvet de bu tarafa doğru olmalı diyorum. Ama ne kadar? Yani ben bir birim çizdim ama belki de bir birim değildir. Belki de iki birimdir. Yani bunu da yapmanın en güzel yolu ve en kolay yolu şudur arkadaşlar. Vektörlerde öğrendiğimiz paralel kenar metodunu kullanmak. Yani bir kuvveti bileşenlerine ayırırken kuvvetin ucundan önce buradaki x doğrultusuna paralel bir çizgi çekelim. Yani şu şekilde bir çizgi çekiyoruz. Sonra da bu çapraza paralel, yani y doğrultusuna paralel bir çizgi çekiyoruz kuvvetin ucundan ve paralel kenarı tamamladığımızda işlem tamamdır arkadaşlar. Yani bu paralel kenarın kenarları, bir kenarı burası, bir kenarı da burası, işte bunlar bu kuvvetin bileşenleridir. Tabii ki de sola doğru olan x'in bileşeni yani bizim için fx'tir. Çapraz olan da y'nin bileşeni yani fy'dir. Demek ki arkadaşlar x z'yi kendisine doğru çekmiş. O zaman x artıysa z eksidir diyebilirim. Y de z'yi kendisine doğru çekmiş. O zaman y de z ile zıt olmalı. Yani bunun da artı olacağını düşünebilirim. Yani x ve y'nin aynı işaretli olduğunu anladım. Demek ki bunların oranının negatif çıkma şansı yok. Zaten şıklarda hiç negatif de yok değil mi? Ama bazen olabilir. Yani biz sadece bu soruyu çözmüyoruz ki. Konuyu anlatıyoruz arkadaşlar. Şimdi artık ben bunların büyüklüğünü de biliyorum. Diyeceğim ki fx eşittir bir birimlik bir kuvvettir diyeceğim ve sonuç nedir? Kural neydi? K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare. Yapıştıralım. Şimdi Q1 dediğimiz x'in yükü. K çarpı Qx çarpı Qz bölü aralarındaki uzaklığın karesi. Şimdi x ile z arası 2 birim, karesi 4 yapar. Hemen buraya 4'ü yapıştırdım.
Şimdi y'nin kuvvetini yazalım. Fy eşittir. Bakıyorum onun 1 olmadığını görüyorum. Bakın burası 1 ise burası 1 ise 90'dan dolayı burası kök 2 yapmıyor mu? Yapıyor. Dikkat edeceğiz. Dolayısıyla kök 2 birim eşittir diyeceğim. K çarpı QY çarpı QZ bölü aradaki uzaklığın karesi. Peki Y ile Z arasındaki uzaklık ne kadar? İşte bu kadar hocam. Burası ne kadar peki? 2 kök 2. Yani burası 1 kök 2. Burası da 1 kök 2 ediyor sana 2 kök 2. Ama biz 2 kök 2'nin karesini alacağız. Yani uzaklığın karesi. 2'nin karesi 4, kök 2'nin karesi 2, o zaman 8. Dikkatli bir şekilde buraya da 8'i yapıştırdım. Şimdi taraf tarafa oran yaptığımda matematiğin güzelliği ortaya çıkıyor. Burası 1 bölü kök 2 yapıyor. 1 bölü kök 2 eşittir. Buradaki K'lar QZ'ler sadeleşiyor. Üst tarafta sadece Qx bölü 4, alt tarafta Qy bölü 8 ters dönder 8 bölü Qy yaptı. Haliyle buradan 2 geldi. Bu 2'yi de buraya pasladım. Dolayısıyla 1 bölü 2 kök 2 yaptı. Kim? Qx bölü Qy. Hemen şöyle şıklara bir göz atıyorum. 1 bölü kök 2, 2 kök 2 yok. Moralim bozuluyor ama diyorum ki ben bunu kök 2 ile genişletirsem ne olur? Hemen bakıyorum. Üst taraf kök 2 olur. O zaman alt taraf kök 2 ve kök 2 2 yapar. 2 kere 2 de 4 yapar. O zaman kök 2 bölü 4. Yani bu sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. Yatay ve yalıtkan düzlem üzerinde tutulmakta olan artı Q yüklü X cisminin K noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel V'dir diyor. Buna göre L noktasında bulunan artı 6Q yüklü cismin elektriksel potansiyel enerjisi kaç QV'dir diye bana soruyor. Öncelikle soru bana buradaki cismin K noktasındaki elektriksel potansiyelini verdi. Elektriksel potansiyel skaler bir büyüklüktür ve K çarpı Q bölü D bağıntısından bulunuyor. Buradaki yük yerine Q yazacağım. Yani K çarpı büyük Q bölü aradaki mesafenin 2D olduğunu görüyorum. Ve soru bana bunun V olduğunu söylüyor. O zaman ben şunu yalnız bırakırsam, yani K çarpı Q bölü D neye eşit olmuş olur? 2'yi karşıya atarsam 2 tane V'ye eşit oldu. Şimdi soru bana diyor ki 6Q yüklü cismin elektriksel potansiyel enerjisini bulunuz diyor. Elektriksel potansiyel enerji neydi? K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü aradaki mesafeydi. Şimdi burada iki tane cisim var. Dolayısıyla bununla bunun arasındaki mesafeyi dikkate alacağım. K çarpı birincinin yüküne büyük Q diyorum. İkincinin yüküne 6Q diyorum. Bölü aradaki uzaklık. Yani 2D ile D'nin şuradaki toplam uzaklığı. Yani 3D yazıyorum. Ve soru bitiyor. Çünkü bunu sadeleştirdiğimde 6 bölü 3'ten 2 geliyor. 2 tane K çarpı Q bir de büyük Q var. Bölü D var. Şimdi şurada K Q bölü D'nin ben 2V olduğunu gördüm. O zaman K Q bölü D'ye ben 2V yazacağım. Hemen bunun 2V olduğunu yazalım. 2 çarpı Q çarpı buraya da ne yazacaktım sarıyla boyadığım yere? 2V. O zaman sonucumuz ne çıktı? 4 tane QV çıktı. Bakıyorum şıklara, cevabım D şıkkı.
Yalıtkan ortamda bulunan ve her birinin elektrik yükü artı Q olan noktasal iki cismin arasındaki uzaklık şekil 1'deki gibi D iken sistemin potansiyel enerjisi E1, şekil 2'deki gibi 2D iken E2'dir. E1 bölü E2 oranı kaçtır? Hocam bu kadar kolay soru gelir mi? Arkadaşlar geliyor. Sadece formülü bilerek bile birçok soru inanın bana yapılıyor. Öyle AYT deyince her soru çok zor mu oluyor arkadaşlar? Öyle değil. Bana güvenin. Formülleri hatırlamak için böyle sorular da çözmemiz gerekiyor tabii ki. Hemen E1'i yazalım. Elektriksel potansiyel enerjinin formülü neydi? K çarpı birincinin yükü çarpı ikincinin yükü bölü arasındaki uzaklık yani D. E2'yi hemen yazalım. K çarpı birincinin yükü çarpı ikincinin yükü bölü arasındaki uzaklık yani 2D. Bunları birbirine oran yapmamı istiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki K, Q'lar falan hepsi gidiyor burada. 1 bölü D kalıyor. Burada da 1 bölü 2D kalıyor. 1 bölü D'yi aynen yazıyorum. 1 bölü 2D'yi ters çevirip çarptığımda cevabın 2 çıktığını görüyorum Bursa. Geldik 4'e. Düzgün elektrik alan içerisinde kütlesi M olan yüklü iletken küre ağırlığı önemsenmeyen yalıtkan ip yardımıyla dengelenmiştir diyor. Peki buna göre hangileri doğru olabilir diyor. Düzgün elektrik alanı gördüğümde ben dayanamıyorum. Hemen buraya bir tane levha, buraya da bir tane levha çiziyorum. Elektrik alan sağa doğru. Ben elektrik alanının artıdan eksiye doğru olduğunu bildiğim için hemen buraya böyle artı ve eksileri yazıyorum. Şimdi bu cisim artılara doğru hareket etmişse demek ki bu cisim negatif yüklü bir cisim olmalı. Çünkü artılar onu kendisine doğru çekmiş. Demek ki bu cismi etkeden elektriksel kuvvet sola doğrudur. Hemen şuraya F'i yapıştırdım. Bu cismin ağırlığı aşağı doğrudur. Hemen şuraya mg'yi yapıştırdım. Ve bu cisme etkeden ip gerilmesi de nereye doğrudur canlarım? Şuradan çekecek şekilde, yani bu yöndedir. Hemen şuna da mg yazalım güzel güzel. Buna da T'yi yazalım ve soruyu çözelim. Şimdi diyor ki elektrik alanının yönü değiştirilirse teta açısının büyüklüğü değişmez diyor. Elektrik alanının yönünü değiştirirsen kuvvet bu tarafa değil bu tarafa etki eder. O zaman da bu cisim tabii ki de bu tarafa doğru savrulur. Ama açısı değişmez arkadaşlar. Neden değişmez? Çünkü bu cismin ağırlığı hala mg mi? Evet. Bu cisme etkeden kuvvet hala Q çarpı E mi? Evet. Çünkü elektrik alanının büyüklüğünü değiştirmedi ki, yönünü değiştirdi. Q ve E'nin çarpımı hala aynı. Yani buradayken de elektriksel kuvvet QE idi. Buradayken de aynı. O zaman arkadaşlar bakın bu mg aynı olduğu sürece, buradaki QE de aynı olduğu sürece otomatikmen buradaki T de aynı olacaktır. Her şey aynı. O zaman T'nin yaptığı açı da kesinlikle aynı olacaktır. O zaman bu doğru. Cismin kütlesi arttırılırsa teta açısının büyüklüğü azalır diyor. Arkadaşlar mg daha ağır bir cisim olsaydı o zaman F kuvveti bunu bu kadar götürebilir miydi? Götüremezdi. Yani bu cismin ağırlığı arttıkça bu cisim böyle düşey eksene doğru yaklaşır arkadaşlar. Dolayısıyla artık senin F kuvvetin bu cismi teta kadar götüremez de teta'nın yarısı kadar götürür. Örnek veriyorum. Yani ağırlık 10 mg olursa arkadaşlar öyle düşünün. Düşünsenize ağırlık 10 katına çıkmış. F kuvveti artık onu o kadar hareket ettirebilir mi? Ettiremez. Dolayısıyla buradaki teta açısı tabii ki de azalır. Yani bu doğru.
Cismin yük miktarı arttırılırsa ip üzerinde oluşan gerilme kuvvetinin şiddeti artar diyor. Yük artarsa Q çarpı E'nin büyüklüğü artacak. Şimdi hemen şuraya bir inceleme alanı oluşturalım. Bizim cismimize etkeden sola doğru bir kuvvet vardı. Q çarpı E kadardı. Aşağı doğru cismin ağırlığı vardı, yani mg kadardı. Çapraz bir şekilde de T vardı. Şimdi arkadaşlar bakın. Diyor ki bir kere yük miktarı arttırılırsa, yani Q ve E'nin çarpımı artıyor mu o zaman? Tabii ki de artıyor. Peki bu T'yi ben bileşenlerine ayırdığım zaman T'nin bir bileşeni yukarı doğru, bir bileşeni sağa doğru değil mi? Evet. Dolayısıyla sağa doğru olan Q çarpı E'ye eşit olmalı. Yukarı doğru olan da MG'ye eşit olmalı ki biz diyeceğiz ki yukarılar aşağıları götürüyor, sol taraf sağ tarafı götürüyor ve bu cisim dengede diyeceğiz değil mi? Dolayısıyla buradaki T, MG ve QE'nin Pisagor bağıntısına göre sonucunu oluşturmuyor mu? Oluşturuyor. Mesela burası 6 ise, burası da 6 ise diyelim ki biz burada T'ye 6 kök 2 demiyor muyuz? Diyoruz. Peki QE artarsa, yani 6'dan diyelim biz bunu artık 8'e çıkarttık. O zaman burası da 8'e çıkmak zorunda değil mi? Evet. Peki burası 6 hala çünkü ağırlık değişmedi. O zaman 6 ve 8'den dolayı artık sonucun 10 olması gerekmez mi? 6, 8, 10. Dolayısıyla T'nin artması gerekiyor. Burada da T artar diyor. Yani 1, 2, 3 sorumuzun doğru cevabı E şıkkı arkadaşlar. İkinci maddede bir tık anlaşılmama olabilir mi diye aklımın ucundan geçmiyor değil. Arkadaşlar bakın şöyle düşünün. Normalde bu cisim şu şekilde duruyordu değil mi? Biz buna elektriksel kuvveti etki ettiğimizde bu cisim diyelim şu kadar açıldı. Şimdi bu ağırlıkla ilgilidir. Yani senin F kuvvetin daha büyük bir ağırlığı o kadar açamaz. Yani daha ağır bir cisim olsaydı F kuvveti etki ettiğinde bu cisim belki de şu kadar açılırdı. Yani bu cismin kütlesi azaldıkça F kuvveti onu daha da yukarılara götürür ve teta artar. Bu cismin kütlesi arttıkça F kuvveti onu eskisi kadar götüremez ve teta azalır. Mantık bu. Olay bu. Cevap E. Sürtünmelerin önemsenmediği yalıtkan yatay düzlem üzerinde tutulmakta olan elektrik yüklü ABC iletken kürelerinden A'nın yükü pozitif, B'nin yükü negatif. Unutmamak için gerçi üzerine yazmışız. Sistemde B küresi serbest bırakıldığında C küresine doğru harekete başladığına göre hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi bu artı bu eksi ne yapıyor arkadaşlar? Kendisine doğru tabii ki de çekiyor. Şu kadar çekiyor. Peki B küresi C küresine doğru hareket ettiğine göre C B'yi kendisine doğru şöyle çekmiyor mu? Çekiyor. Hem de daha büyük bir kuvvetle çekiyor. Yani eğer burası F, burası da F olsaydı zaten B küresi hareket etmezdi. Demek ki eşit değil arkadaşlar. Yani A'nın B'ye uyguladığı şu kuvvet, buna diyelim FA diyelim.
C'nin B'ye uyguladığı şu kuvvete FC diyelim. C kuvveti A kuvvetinden daha büyük olmalı ki bu cisim sağa doğru harekete geçsin. Peki C kuvvetini yazalım. K çarpı Q1. Q1 dediğimiz işte C'nin yükü çarpı Q2 yani B'nin yükü bölü aradaki uzaklığın karesi. Aradaki uzaklık 2D karesi 4D kare yapıyor. Bu büyük olacak arkadaşlar. Kimden? FA'dan. FA yazalım. K çarpı QA çarpı QB değil mi? 1, 2 tamam bölü aradaki uzaklığın karesi. D'nin karesi D kare. Şimdi burada K'ları sadeleştirdik. D kareleri de sadeleştirdik diyelim. 4'ü de buradaki B'leri de sadeleştirdik. 4 ile çarpalım her tarafı. O zaman buradaki 4 gider ve QC büyüktür. 4 tane 4 ile çarptım ya denklemin iki tarafını. 4 tane QA'dır arkadaşlar. Yani C yükü A yükünün 4 katından bile daha fazladır. Yani A'ya 1Q diyorsak örnek veriyorum. Biz buna 4Q değil 4,5, 5, 6 her neyse yani 4'ten daha büyük bir yük vermemiz gerekiyor. Şimdi C küresi pozitiftir. Tabii ki doğru çünkü C B'yi kendine doğru çekiyor. Bu adam eksi ise bu da onu kendisine doğru çektiğine göre bunun artı olması lazım. Bu %1 milyon doğru. C küresinin yük miktarı A küresinin yük miktarının 4 katıdır. Hayır, 4 katından büyüktür. Yani 5 katı 6 katı olabilir. Yani bu yanlış. Peki C küresinin yük miktarı B küresinin yük miktarından fazladır. Şimdi B küresiyle ilgili hiçbir fikrim yok ki. Çünkü denklemde B'ler ne yapıyor? Sadeleşiyor. Sadeleşen bir şeyin ben büyük mü küçük mü olduğunu bilebilir miyim? Asla bilemem. Yani buradaki B küresinin yükü herkesten küçük de olabilir, herkesten büyük de olabilir. Çünkü sadeleşen bir şeyin ben büyüklüğü hakkında yorum yapamam. O yüzden bunun bir kesinliği yok. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı oluyor canlarım. Geçenlerde bir öğrencim yorumlarda demiş ki hocam ara sıra böyle sağa bakıyorsunuz. Neden sağa bakıyorsunuz? Çünkü korkuyorum. Neden korkuyorum? Çünkü bir kere bu nalet ses kaydı olmamıştı. Yani ben tam 2 tane video yaptım arkadaşlar, böyle yılan gibi. Tadından yenmeyen 2 tane yemin ediyorum süper video çekmiştim. Sonra bir baktım edit yaparken videoda 1 gram ses yok. İnanılmaz derecede moralim bozulmuştu. O yüzden ben ara sıra bu programa bakıyorum. Acaba benim sesimi kaydetmeye devam ediyor mu? Yani içimdeki o korku hiç gitmiyor. Şimdi yer çekimi ivmesinin G olduğu yalıtkan ortamda düşey olarak serbest bırakılan artı Q yüklü ve M kütleli cisim şekildeki gibi dengede kalmaktadır. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi bu cisim dengede ise bu cismin tabii ki de aşağı doğru bir ağırlığı var. Bunu biliyoruz. Yer çekiminin aşağı doğru olduğunu zaten göstermiş. O zaman dengede olması için yukarı doğru bir kuvvet olmalı. Bu kuvvet de tabii ki de elektriksel kuvvettir.
Şimdi arkadaşlar artı yüklü cisimlere elektriksel kuvvetin elektrik alanla aynı yönde olduğunu söylemiştim size. Yani demek ki elektrik alan için burada bir paralel levha, burada da bir paralel levha var ve bu levhanın alt tarafının artı olduğunu, üst tarafının eksi olduğunu ben anlıyorum. Çünkü böyle olursa elektrik alan yukarı doğru olur ve haliyle buradaki artıyı buradaki artılar ne yapar? Yukarı doğru iter tabii ki. Kısacası elektriksel kuvvetin yukarı olması için elektrik alanında yukarı olması gerekiyor. Şimdi ortamda artı y yönünde düzgün elektrik alan vardır. Bu doğru. Cismin üzerindeki elektriksel kuvvetin büyüklüğü cismin ağırlığına eşittir. Bu doğru. Yani bu buna eşit olmazsa zaten ne olur? Dengede kalamaz. Ama bakın dikkat edin. Çok ince noktalar var. Cismin üzerindeki elektriksel kuvvet cismin ağırlığına eşittir deseydi yanlış olurdu. Çünkü ağırlık aşağı doğru, kuvvet yukarı doğru. Vektörellik çok önemli. Ama burada büyüklüğü dediği için yöne bakmıyorum. Fe ve Mg'nin büyüklükleri eşit. Eyvallah diyorum, geçiyorum. Ortamda eksi y yönünde düzgün bir elektrik alan vardır diyor. Hayır, elektrik alan artı y yönünde. Dolayısıyla cevabımız Diyarbakır FM. Geldik 7'ye. Şekildeki eşkenar üçgenin x, y, z noktalarının elektriksel potansiyelleri eksi 5, 10 ve 15'tir. Eksi 15 buna göre x, y, y, z ve z, n noktaları arasındaki elektriksel potansiyel farkların ilişkisini bana soruyor. Şimdi arkadaşlar bize soru bir elektriksel potansiyel fark sorulduğunda ve buraya x, y yazarsa biz diyeceğiz ki son noktanın potansiyeli eksi ilk noktanın potansiyeli. Çünkü bize değişim soruluyor. Değişimlerde son eksi ilk yapılır. Bazı kaynaklarda ve bazı sorularda, bağıl hareketin bazı sorularında falan bunun tam tersinin yapıldığına da rastladım arkadaşlar. Ancak bunun doğrusunun bu olması lazım. Yani eğer soruda özellikle size belirtirse, yani soru size derse ki örnek veriyorum VAB eşittir VA eksi VB şeklinde bir uyarı yaparsa, yani böyle bir tanımlama yaparsa sen tabii ki bu tanımlamaya göre soruyu çözersin. Ama öyle bir tanımlama yapmadığı sürece bir değişim son eksi ilktir. Yani VY eksi VX yapmamız gerekiyor. Şimdi yapalım. VXY'yi hemen bulalım. VY'den VX'i çıkartıyorum. VY'nin 10 olduğunu görüyorum. Eksi VX'in de eksi 5 olduğunu görüyorum. Bunları yazdığım zaman 10 artı 5 oluyor ve bu 15 çıkıyor. Şimdi VYZ'yi bulalım. YZ ne demektir? VZ eksi VY demektir. Yani sondan ilki çıkartacağız. Z'nin potansiyeli eksi 15 eksi Y'nin potansiyeli zaten 10. Eksi 15 eksi 10 eksi 25 sonucu ortaya çıkıyor. Burada 15 demiştik. Şimdi geldik VXZ'ye. VXZ ne yapacağız? VZ'den VX'i çıkartacağız. Z'nin potansiyeli eksi 15 eksi X'in potansiyeli eksi 5 eksi 5. Bu işlemi yaptığımızda burası artı 5 oluyor. Eksi 15 artı 5 tabii ki de buradan eksi 10 yapıyor. Şimdi arkadaşlar elektriksel potansiyel skaler bir kavram olduğu için artılar ve eksiler gerçektir. Dolayısıyla artı 15 en büyüktür. Yani VXY en büyüktür.
Eksi 25 en küçüktür. Yani V, Y, Z en küçüktür. Arada kalanın canı çıksın. Yani V, X, Z'de arada kalıyor. X, Y, X, Z, Y, Z. Hemen bakıyorum şıklara. X, Y, X, Z, evet Y, Z. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Düzgün bir elektrik alan içerisindeki X noktasında bulunan pozitif yüklü bir parçacık şekilde verilen 1, 2, 3, 4 yollarını izleyerek tekrar X noktasına getirilmektedir. Buna göre parçacığın izlediği yörüngedeki hangi yollar üzerinde elektriksel kuvvete karşı iş yapılmıştır? Arkadaşlar elektriksel kuvvete karşı iş yapılmıştır dediği anda bu işin pozitif olması gerekiyor. Pozitif iş olduğu için de sistemin potansiyel yani elektriksel potansiyel enerjisi artar diyeceğiz canlarım. Bu iki tane bilgiyi hatırlatalım ve soruyu çözmeye başlayalım. Şimdi elektrik alanın sağa doğru olduğunu gördüğüm anda ben diyorum ki burada artı levha var, burada eksi levha var. Hemen bunları şöyle işaretliyorum. Artı 4 tane yapalım. Eksi de 4 tane şöyle yapalım ve keyfimize bakalım. Şimdi arkadaşlar bizim yükümüz pozitif yüklü bir cisim. Yani X noktasında artı Q yükünün olduğunu düşünün. Şimdi elektriksel kuvvetlere karşı iş yapmak demek yani dış kuvvetlerin bir iş yapması demektir. Şimdi artı Q yükü bir yönünde giderken artılardan uzaklaşıyor mu, yaklaşıyor mu? Artılardan uzaklaşıyor. Zaten elektriksel kuvvetler artılar artıları ittiği için yani bu cismi sağa doğru hareket ettirmek istemiyor mu? İstiyor. Yani artının artıdan uzaklaşması için bizim bir şey yapmamıza gerek var mı? Artı artıyı zaten iter ve uzaklaştırır. Dolayısıyla burada bizim iş yapmamıza gerek yok. Burada işi yalnızca elektriksel kuvvetler yapar. Peki 2 numaralı bölgeye gelelim. Artı Q yükü burada ve artı Q yükünün iki yönünde gittiğinde eksilere doğru yaklaştığını görüyorum. Arkadaşlar artı zaten eksiye doğru gitmek ister. Yani bunun için bizim bir iş yapmamıza gerek var mı? Yok. Elektriksel kuvvetler zaten onu sağa doğru itiyor. Yani bir yönünde gittiğimizde sağa doğru hareket etmiş oluyor muyuz? Evet. İki yönünde gittiğimizde sağa doğru hareket etmiş oluyor muyuz? Evet. O zaman burada işi yalnızca elektriksel kuvvetler yapıyor. Peki 3 yönü, 3 yönünde iş diye bir şey yok arkadaşlar. Çünkü artıya da yaklaşmıyoruz, eksiye de yaklaşmıyoruz. Buranın potansiyeli ve buranın potansiyeli birbirine eşit olduğu için burada herhangi bir iş yok. Yani 3. bölgede yapılan iş sıfırdır. Dolayısıyla burası olmayacak. 4. bölgeye geldiğimde bu tarafa doğru hareket ettiğimi görüyorum. Yani artı Q yükünün artılara doğru hareket ettiğini görüyorum. Normalde artı artıya doğru hareket eder mi? Etmez. Bunu dış kuvvetlerin yapması lazım. Yani bunu elektriksel kuvvetler tek başına yapmaz. Bunu dışarıdan bir kuvvetin elektriksel kuvvetlere karşı yapması gerekiyor. İşte sadece 4. bölgede dış kuvvetler elektriksel kuvvetlere karşı bir iş yapıyor. Yani bu cisme, artı Q yüklü cisme eksiler bu tarafa doğru bir kuvvet uygulamasına rağmen Biz onu sola doğru götürüyoruz. Elektriksel kuvvetlere karşı bir iş yapıyoruz. Dolayısıyla yalnız 4 sorunun doğru cevabı B şıkkı olacaktır. Ve geldik bu videonun son sorusuna. Yalıtkan yatay düzlem üzerindeki A ve B noktalarında bulunan artı Q ve eksi Q yüklü cisimler birbirleriyle etkileşim mesafesinde tutulmaktadır. Yük sistemine eksi X yönünde düzgün elektrik alan uygulandığı anda cisimler serbest bırakıldığına göre hangileri doğru olabilir? Şimdi eksi X yönünde yani sola doğru bir elektrik alan uygulanırsa hangileri doğru olabilir diyor. Şimdi canlarım, pozitif yüklü cisimlere elektrik alan içerisinde elektrik alana aynı yönde bir kuvvet etki eder. Yani buradaki A cismine sola doğru bir elektriksel kuvvet etki eder. Ne kadarlık? İşte Q çarpı E kadarlık bir kuvvet etki eder. Eksi yüklü cisimlere ise elektrik alana zıt yönde bir kuvvet etki eder. Yani bu cisme de sağa doğru bir elektriksel kuvvet etki eder. Onu da hemen şöyle gösteriyorum. Onun da büyüklüğü Q çarpı E kadardır. Çünkü bunun da yükü Q sonuçta. Zaten bunu şöyle de anlayabiliriz. Elektrik alanının sola olması için burada artı yüklü levha olması lazım. Burada eksi yüklü levha olması lazım. Haliyle arkadaşlar bu eksi buradaki artıyı kendine doğru çeker. Yani sola doğru bir kuvvet etki eder. Buradaki artılar da buradaki eksiyi kendine doğru çeker. Yani sağa doğru kuvvet etki eder. Bu kuvvetin yönünü bulduk mu? Bulduk. Peki bunun dışında bunlar birbirinin etkileşim mesafesinde olduğu için zıt yükler birbirini çekmez mi? Yani A yükü B yükünü kendisine doğru şu kadarlık bir kuvvetle çekecek. B yükü de A yükünü aynı büyüklükte bir kuvvetle çekecek. Bu kuvvetlerin büyüklüğünü bilmiyorum ama eşit büyüklükte olduğunu biliyorum. Değil mi arkadaşlar? Şimdi cisimler hareketsiz kalır diyor. Olabilir mi? Tabii ki olabilir. Sonuçta bu buna eşitse, yani bu taraf bu tarafı götürürse bu cisim hareketsiz kalır. Bu taraf da bu tarafı götürürse zaten ikisi de QE F. Onda da QE F. Her şey aynı. Eğer QE eşit olursa büyüklük olarak F'e, yani bunlar birbirini götürür ve hareketsiz kalabilirler. Böyle bir ihtimal var. A cismi üzerinde elektriksel kuvvet artar diyor. Şimdi arkadaşlar A cismi üzerinde başlangıçta sadece F kuvveti var. Olay sonunda hem QE var hem F var. Şimdi A cismini şuraya çiziyorum. Başlangıçta sadece sağa doğru F var. Olay sonunda da bir bu tarafa doğru kuvvet var, bir de bu tarafa doğru kuvvet var. Şimdi artabilir. Mesela bunun büyüklüğü örnek veriyorum 5'tir. Bunun büyüklüğü 5'tir. Ama elektriksel kuvvetin büyüklüğü örnek veriyorum 15'tir. Olamaz mı? Olabilir çünkü bilmiyoruz. O zaman A cismi üzerindeki kuvvet ne oldu? Önceden 5'ti. Şu anda 15 eksi 5'ten sola doğru 10 oldu. Yani kısacası kuvvet artabilirmiş demek ki. O zaman bu da doğru. Sistemin elektriksel potansiyel enerjisi artar diyor arkadaşlar.
Şimdi bu mümkün mü? Artı Q eksi Q. Normalde bunlar birbirine doğru yaklaşmak ister değil mi? Eğer bunlar birbirine doğru yaklaşırsa elektriksel kuvvetler iş yapar ve sistemin potansiyel enerjisi azalır. Ama bunlar yaklaşmak isterken biz zorla onları uzaklaştırırsak, sevenleri ayırırsak, böyle hani böyle caniler oluyor ya, hayır sevemezsin olamaz falan böyle ayırıyor ya. Biz de bunları ayırırsak, yani biz ekstradan bir kuvvet uygulayarak elektriksel kuvvetlere karşı bir iş yapıp bunları birbirinden ayırırsak sistemin potansiyel enerjisi artar. Demek ki bunlar arasındaki uzaklık artarsa sistemin potansiyel enerjisi artar. Peki bunlar arasındaki uzaklık artabilir mi? Artabilir. Ne demiştim? Mesela F5 ise bu da 15 ise o zaman bu cisim ne tarafa doğru hareket eder? Bu cisim sağa doğru hareket eder. Peki bu 15'ti, bu da 5'ti. Bu cisim ne tarafa hareket eder? Sola doğru hareket eder. Dolayısıyla bunlar birbirinden ayrıldı mı? Ayrıldı. Artı ve eksi birbirine yaklaşsaydı, kendi istedikleri olsaydı sistemin potansiyel enerjisi azalıyordu. Ama kendi istemedikleri yöne doğru zorla çekildikleri için, dış kuvvetler iş yaptığı için o zaman sistemin potansiyel enerjisi artar tabii ki. Yani böyle bir ihtimal de var. Cevabımız 1, 2, 3 ve E şıkkı. Artık videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Bugünün ikinci videosunda görüşene dek kendine ve sevdiklerine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.